Evet, merhaba tekrardan.
Merhaba hayatım.
Şimdi Dubai'deyiz sevgili eşim. Senin şu konuda fikrini almak istiyorum. Dubai bir çöl ülkesi olarak Amerika'yı mı örnek aldı? Yani nasıl oldu da bu kadar gelişti?
Şimdi bir yerde sorun varsa yatırımcı kişi önce o soruna değil, sorunun çözümüne odaklanıyor. Burasına Dubai'de yaşamış, yani daha doğrusu Amerika'ya gitmiş, sonradan buraya gelen insanlar şöyle bir şey düşünüyorlar. Diyorlar ki biz nasıl burada Amerika vari bir yer yapabiliriz diyorlar. Ve ondan sonra da bu gördüğümüz binaların hepsi Amerika modeline yakın olarak geliyor. Ve dünya para kazanıyorlar. Sırf önce bir AVM kuruyorlar. Arkasından da onlar için böyle binalar yapıyorlar.